Daha büyük, nüfus sayısı açısından e, daha nüfuslu bir belediye. Yakutiye Belediye Başkanı Doktor Mahmut Uçar işini hakkıyla yapıyor. Geçen dönemde belediye başkanlığını yaptı ve bitirdi, tamamladı. Geçmiş dönemle ilgili bugüne kadar ben hiç Yakutiye Belediyesi ile ilgili olumsuz bir şey duymadım. Sosyal ağlarda, haber sitelerinde, gazeteci arkadaşlarımızın yazmış olduğu köşe yazılarında ya da bu tür yapmış olduğumuz programlarda Doktor Mahmut Uçar'la ilgili, Yakutiye Belediyesi ile ilgili hiçbir olumsuz bir şey bugüne kadar duymadık. Doğru mu Cesim Bey, sen duydun mu?
Doğru.
Duymadım. Ben duymadım. Erdal Codur, sen duydun mu? Duymadın. Ha bu Yakutiye Belediyesi'nde ki her yönetici evliyadır, şeyhtir, sekiz cami dört çeşme yaptırmış, iki de okulun inşaatına başlamış, altı tane de çeşmeyi teslim etmek üzere manasında değil. Ama Yakutiye Belediyesi ahenkle yönetilen bir belediye. Yani bana Doktor Mahmut Uçar deseydi ki Cem Atmaca, Yakutiye Belediyesi ile ilgili bir reklam spotu hazırla, Yakutiye Belediyesi'nin önüne bir levha yaptıracağım ben Doktor Mahmut Uçar olarak, Yakutiye Belediye Başkanı olarak, Yakutiye Belediye Başkan Belediyesi'nin önüne bir levha yaptıracağım da bu levhanın üzerine ne yazayım şeklinde bana bir efendim e, benden bir talepte bulunsaydı, ben Doktor Mahmut Uçar'a, Erzurum Yakutiye Belediye Başkanı Doktor Mahmut Uçar'a şöyle bir tabela tavsiyesinde bulunurdum. Erzurum Yakutiye İlçe Belediye Başkanlığı, Doktor Mahmut Uçar, itinayla ve ahenkle belediye yönetilir diye bir levha sardım oraya. Gerçekten itina ve ahenkle belediyesini yönetiyor.